Bak göreceksin. Hoş geldiniz. Bugün enteresan bir konuk var karşımızda. Jamie Vardy bizim için antrenmanını yarıda bıraktı. İlk uçakla Türkiye'ye geldi. Sabiha Gökçen'e indi. Oradan ekiplerimizle özel olarak karşılandı ve buraya getirildi. Şu an kendisi karşımızda, dediğimiz hiçbir şey anlamadı. Hi Vardy.
Hello, I'm Jamie Vardy.
How you feeling?
I'm feeling good. Welcome to Turkey.
Turkey. Welcome to Turkey.
Yes. Welcome to İnsanlık Hali channel.
İstanbul İnsanlık Hali. Sultanahmet Turkey kebap
Sultanahmet, Turkey, good, good. Yes.
salonu.
Yes.
<laughs> Let's continue in Spanish.
Let's continue to Turkish. Not Spanish.
<laughs> Turkish. Vardy bu videoda özel bir çevirmen tabii ki bizlerle birlikte olacak.
Evet.
Yusuf Bıyık kendisi bizlerle birlikte. Yusuf hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsın?
İyiyim abi, teşekkürler. Ben aynı soruyu sana soracaktım.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Bugün yanımda özel bir konuk var. Kendisi de dahil olacak.
Evet.
Taha Kahraman.
Edebiyat üstadı derler.
ÖSYM'den. Bir daha söyler misin hocam?
Edebiyat üstadı.
Buyurun.
Başka bir tabir yok yani.
Yok. Yani.
Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Neler hissediyorsun?
Gayet heyecanlıyım. Yanımızda çok büyük bir konuk var. Yusuf Bıyık kendisi.
Yanında ben var. Evet.
Yani hiçbir şey yapmasa bile üstündeki Leicester formasıyla bile takdire şayan bir insandır.
Teşekkür ederim.
Kalpleri aldı.
Kalpleri aldı götürdü şu anda.
Leicester umarım bu sene küme düşer. Sen de diyor musun?
Ben diyorum ya bu arada. Yani
Evet,
Yaşar hocam.
Brendan Rodgers kovulmadı hala.
ben de diyorum.
Yani nefretimi toplamaya devam ediyor bu takım. Düşmesini istiyorum ben ya bu sene.
Leicester ve Everton benim ikinci.
Everton, Leicester ve yanına bir de West Ham gelirse şu üçlü.
Sen düşün abi. West Ham belki.
Kızdırıyorlar beni çünkü bu sene biraz.
Kızdırıyorlar.
Evet.
Yapmayın.
Yapmayın.
Yapmayın. Bakın ayağınızı denk alın. Abi özel bir yarışma formatı. Önceki videoları izlediğini ben senden biliyorum.
Önceki videoları seyrettim. Özellikle Raşit Duran isimli yarışmacımız efsane yarışmış.
Aklımızı aldı burada neler yaptı ya.
Gerçekten ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Abi şaka gibi yani. 40 40 40 40.
İnanılmaz bir yarışmaydı. Ben onun üstüne nasıl geçeceğim bilmiyorum şu an.
Öyle sorular hazırladı ki.
Üzerimde çok baskı hissediyorum. Çok da şu an korkuyorum yani.
Abi sen gönlünü ferah tut.
Geçemezsem, rezil olursam diye.
Bu yarışma biliyorsun ki kişiye özel bir yarışma.
Tabii ki.
Önce hemen böyle bir yumuşatayım ortamı. Senden 4 adet kategori istedik biz. Sen bize dedin ki ben bu kategorilerde asla yanılmam.
Yanılmam.
<laughs> Asla yanılmam diyerek.
Kendime güveniyorum ya.
Helal olsun. Benim gördüğüm en gerçek yarışmacı sensin bu programda. O yüzden ben diyorum ki sen hepsinden 40 40 40 40 40 40 40 480.
Şimdiden ver bana, ben videoyu kapatayım çıkalım, ne diyorsun?
Görüşmek üzere. Abone olun, beğenmeyi unutmayın, yorum atın. Jamie Vardy, goodbye, see you later.
Lütfen, lütfen, evet. Antrenmana yetişmem gerekiyor da bir an önce 40-40 geçersek.
Doğru. Selam söyle to Brendan Rodgers.
Evet, Telemans'la söyleyebilirim isterseniz.
Tielemans'ı boş ver.
Yuri.
Bomboş topçu. Abi senden önce istersen kategorilerini alalım. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum abi.
Tamam.
NBA, Premier Lig, Rainbow Six ve Avrupa Başkentleri dedim ben.
Helal olsun, 10 puan verdim
Evet.
10
ben burada onun. Böyle bir
Teşekkür ederim
puan bundan
şey yok.
ya.
gelmesi gerekiyor bence de.
Ya ben 490'dan başlıyorum galiba top puanı herhalde şu an, değil mi?
Bence de. 490 aldın. Puan cetvelinin en üstündesin. Abi önce hangisini istersin?
Yani bir taktik yapmadım ama Hani en iyi olduğundan mı başlamak gerekir yoksa en kötü önce mi çıkartmak gerekir bilmiyorum ama
Valla şöyle, önceki videoları izlediğin için oradaki iki isim de şey dedi, bunlar bir aradan çıksın.
izledim evet.
Sen nasıl izlemek istersin bilmiyorum.
Ya şimdi şöyle, ben tüm kategorilerde kendime çok güvendiğim için hangisini çıkartacağımı şu an bilemiyorum.
Hı. Doğru, evet. Sen öyle bir yol izlemeyeceksin.
Ben ama öncelikle bir Rainbow Six çıksın aradan. Onu istiyorum.
Rainbow Six'i aradan senin için çıkaracağız hocam.
Çıkartalım evet.
Abi hazırsan, gerginlik zaten sende yok anladığım kadarıyla.
Hazırım abi. Yok. Çok rahat.
İlk fotoğrafın geliyor R altına.
Çok rahat, çok profesyonel.
İnanılmaz. Too big, too strong, too fast diye tabir edilen.
Yaşa.
Geldi hocam, ilk görselin geliyor.
İlk görsel geldi.
Gelmez olaydı mı?
Yani bu sanırım bir map galiba. Ama biraz fazla blurlanmış gibi. Sağ üstte bir gökyüzü, sol tarafta da böyle bir beyaz var ama.
Sana renkler sana ne çağrıştırıyor hocam?
Renkler bana sanki böyle bir karlı bir mapmiş gibi geldi bana ama.
Sol üstten dolayı mı?
Sol üstten dolayı biraz evet. Yanıltıyor olabilir.
Hı hı.
Ben ilk cevap hakkımı şaleyle kullanmak istiyorum.
Ne yazık ki hocam yanlış yaptı.
Yanlış cevap.
Şale ama güzel bir tahmin herhalde.
Yakın mı? <laughs>
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Yakın mı? Yakın diye onay aldım buradan.
Yakınmış.
Yakın bir tahmin. Abi 40 puan hiç ilk sorunun günahı olmaz.
Moral bozmaya gerek yok. Evet. Yok.
Hiç gerek yok. İkinci görsel geliyor hazırsan.
Daha 30 puan var, doğru değil mi?
Hı?
Daha 30 puan var.
30 puan var. Daha önünde 470 puan var. Geldi bile.
Yani gerçekten hiçbir şeyin açılmamış olması evet yani vermesin ama çok
Gerçekten bu geceyi bu hale getirenlerin Allah belasını versin.
Bence Jamie Vardy'yi bu kadar üzmemeliyim.
karmaşık ya. Özellikle oyun oynayan bir Jamie vardı.
Of be hocam.
Antrenmandan zaman buldukça zaman ayırmaya çalışıyoruz da işte.
Of be. Of.
Map'leri şu an bir gözümde canlandırmaya çalışıyorum da.
Bu bir harita.
Harita evet. Banka olmadığını düşünüyorum.
Hocam bir kere ben sana şunu söyleyeyim.
Hı.
Kumar sever misin?
Yani kumara karşıyız. Şimdi burada
Doğru. Tarihte kumara karşı olmayan, hatta bataklığına düşmüş çok önemli bir isim var.
Tabii.
Değil mi?
Doğru.
Taha Kahraman <laughs> çok daha iyi bilir. Taha Kahraman çok daha iyi bilir.
Tabii ki tabii ki doğrudur.
Türk dizilerinde kendisine yer etmiş de bir karakter bu. <laughs> Senin de sevdiğin bir dizi.
Ama karşı olması da önemli bir detay.
Önemli bir detay. Bu da kuzeyden bir karakter.
hı.
Çok da şey yani. İyi bir isimdir. Sana çok ipucu vererek acaba seni oyundan uzaklaştırıp buraya mı yoğunlaştırdık diye düşündüm.
Evet, biraz uzaklaştım şu an oyundan ya.
Doğru. Kumar batağı, kumar borcu mu denir? <laughs> Kumar borcundan dolayı bir şeyler yapar bu adam.
Ben şu an bir hakkımı daha sallayacağım.
Yapmıştır.
Biraz daha açılsın.
Gelsin.
Consulate demek istiyorum.
Consulate diyor. Consulate yanlış cevap hocam.
Yanlış cevap.
Ama hiç sıkıntı değil. Daha ilk sorum. Ve üçüncü görsel geliyor senin için.
Hı, burası sanırım Rusya'dan bir map. Az önce aklımdan geçen maplerden bir tanesiydi ama
Ah be, ah be.
Evet evet.
keşke daha önceden cevap verseydim.
Bravo.
Gelsin hocam.
Map'in ismi aklıma gelmiyor şu an. <laughs>
Hocam şimdi şöyle, map'in ismi bende de yok. <laughs> Ama demin verdiğim örnek
Tamam, Rusya'da, Moskova'da bir map de.
kimden bahsettik sana?
Kafe Dostoyevski olabilir mi map'in ismi? Şu an geldi aklıma.
Acaba olabilir mi? Kumar sever mi
Olabilir mi? Evet.
Bravo.
Dostoyevski?
Sever.
Hocam doğrudur, 20 puanla başlangıcı yaptın. Tebrik ediyorum seni.
Tebrikler.
Yani çok güzel bir başlangıç olmadı ama.
İnanılmaz bir başlangıç. Güzel güzel. Abi sever misin bu haritayı oynamayı?
Severim yani, ne çok severim ne az severim.
Ha, böyle arada bir.
Orta, sol sol.
Anladım. Olsa tabii.
Sol sol.
Türkçe çok zorlamayalım.
Şey İngilizce evet biraz karışık olmuş evet.
Doğru. Türkçe çok zorlamayalım ama Türkçen çok iyi bu arada Vardy. Benden daha iyi konuşuyorsun.
Çağlar'dan özel ders aldım buraya gelmeden önce.
Çağlardan çağlara.
Lara özel ders alarak geldim buraya o yüzden.
Hı hı.
Türkçe'ye ilgisini merak ettim.
Türkçe ilgisini merak etmiş.
Yani Türkçe'ye nasıl bu kadar ilgi duydun?
Ya ben
Biraz daha kısık konuşursan. <laughs>
bir gün soyunma odasında Çağlar'la Ozan Tufan'ı görüntülü konuşurken gördüm.
Hı hı. Of. Of. Bu hikayeyi başka bir kanalda duyamayız.
Watford'da oynuyordu o zaman Ozan Tufan.
Tabii ilk gittiği sene galiba Sayın Vardy.
Evet, ilk gittiği sene. Orada çok ilgimi çekti. Böyle benzer kelimeleri falan da yakaladım hafiften böyle. Gibi gibi yani.
Böyle fonetik bir algı vardır.
Aynen. Ya Çağlar'ın da Türk olduğunu zaten biliyordum da Ozan Tufan çok tanımıyordum o sıralar.
Evet.
Hı hı. Ben özel bir soru sormak istiyorum.
Tabii tabii lütfen.
Çağlar'a Çağlar diye mi sesleniyorsunuz yoksa Soyuncu diye mi?
Hayır hayır. Jax diyoruz biz genelde.
Jax, Cax, Cax da denir.
Jax. Jax yes.
Cax, Jax.
CAG bu kadar.
C-A-G.
Ben de özel bir soru sormak istiyorum.
Aynen.
Cengiz Ünder demek istiyorum.
Cengiz Ünder'e ne oldu mu diyorsun?
Ne oldu?
Cengiz Ünder, yani Cengo derdik biz orada.
Evet.
Undertaker.
Aynen ya da Undertaker ama biz Cengo demeye tercih ederdik takım içinde.
Hı hı.
Biraz şimdi hoca hakkında konuşmak istemiyorum ama girmeyeyim o konulara çok fazla ya.
Evet, doğru. Tamam, hiç seni zorlamayalım o konuda.
Evet.
Evet lütfen.
Kariyerin söz konusu.
Yoksa evet yani kariyerimin sonuna gelmişken kovmak
Sempati duyduğunu biliyoruz gibi ama. Doğru mu?
Biliyoruz. Doğru.
iyi,
Cengiz Ünder'e bir...
Sempati.
iyi topçuydu ya.
Evet, biraz çalışsa daha iyi olur diye
İyi topçuydu.
Tabii.
Evet.
Evet.
açıklamaları vardı. Doğru. Bakalım futbol kariyerinden sonra da fabrikaya geri döneceğini ben biliyorum.
Evet.
<laughs> Doğru dediniz.
<laughs>
Şey Nosap'ta çalışmak özellikle.
Doğru hocam.
<laughs> İşçi olarak geri dönmek istiyorum.
Büyük bir hayalinizi.
Evet.
Abi. Abi dedim, pardon vardı. Hazırsan geliyor.
Lütfen. Gelsin. Yani bu biraz kolay olmuş bence.
Olsun zaten.
Bence de olsun.
Söyleyeyim direkt. Maverick Elite diyorum.
Doğru, 40
Bravo.
Tek.
Tebrik ediyoruz.
puan aldı. 40 puan şıp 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 şeklinde kutladık.
Bir alkış yok ya.
Bravo.
Gelir.
Yani bu büyük isim alkışlanmayacak mı abi?
Bir gelsin artık.
Lütfen.
60 puan aldın hocam. Hazırsan 3. sorun geliyor senin için.
Gelsin abi.
Özel bir soru. Bize bakalım.
Hmm.
Bu ben siyah bir fotoğraf <laughs> görüyorum.
Bu Mute Smoke slash İngiliz operatörlerine ya bizim memleketten sanırım öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Elinde bir shotgun tutuyor.
Hı hı.
Mavi üniforması var. Yani Mute'la Smoke arasında kaldım şu an ama. Ben ilk hakkımda ikisinden bir tanesini sallayacağım ya. İkisinden bir tanesi çıkacağını
Gelsin.
Gelsin.
düşünüyorum çünkü. Ben Smoke diyorum abi.
Smoke diyorsun, yanlış cevap veriyorsun hocam.
Yanlış cevap mıydı?
Ben de bir an çok yükseldim acaba smoke muydu diye.
Neyse olsun. <laughs> Evet.
Ama ne yazık ki yanlış cevap.
Yanlış cevap mı?
Hiç sıkıntı değil. Bir sonraki görsel geliyor hazırsan.
Gelsin.
Geldi bile.
Hı, tamam. Yani mute de değilmiş de. Ama yine bizim memleketten SAS dediğimiz SAS klasmanında Thatcher diyorum abi.
O civardan.
Cevap doğru yüksek ihtimal.
Oo, teacher doğruydu hocam.
Teacher doğru cevaptı.
<laughs> Teacher kesinlikle doğru cevap.
Evet. Neden?
30 puanı şıp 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 cebine aldım.
Evet. Kendi vatandaşını ama ikinci soruda bilmesi.
Ama simsiyah bir ekran.
Ama yani şöyle aynı üniformadan 4 tane karakter var.
<laughs> Doğru.
%25 şansım vardı. Ve ben Margaret Thatcher'ı hiç sevmezdik İngiltere'de.
%25 şansın vardı.
Evet. <laughs> Bir de Margaret Thatcher çok sevmezdik ya.
Lütfen.
O yüzden onu söylemek istemedim ilk başlarda.
Hı hı. Doğru, doğru.
Muallim cevabı doğru.
<laughs> Muallim cevabını kabul ettik.
Evet.
Abi güzel. 30 puan buradan.
Fena değil ya başlangıç.
Bence fena değil yani.
90 puan senin görevine ne oldu?
<laughs> Ben buraya not alıyorum, sorun değil.
<laughs> Tamam, sorun değilse süper ta kahraman ÖSYM'den. 90 puanla bu kategoriyi kapattık.
Tamamladık.
Hocam ikinci kategori hangisini istersin? Avrupa Şehirleri, Premier Lig, NBA.
Avrupa şehirleri olsun ya.
Avrupa şehirleri senin için geliyor pıt pıt pıt.
Evet.
Hazırsan ilk görsel sende şu an.
Gezmeyi sevdiğimde çok biliyorsunuz zaten.
Hakimiz. İlk görsel geldi bile şıp şıp şıp.
Burası sanki böyle Güney Avrupa taraflarında bir yer izlenimi verdi bana başlarda. Özellikle de İtalya'dan bir yer olabilir diye düşünüyorum. Bir cevap söyleyeceğim.
Lütfen.
Floransa mı acaba?
Oo, hocam Fiorentina doğru
Bravo.
<laughs>
cevaptı. <laughs> Evet 40 puan
Değil mi?
Fiorentina olması gerekiyordu.
aldın. İki tane kubbeden mi aldın hocam?
Evet. Ya bir de zaten çok meşhur bir açıdan çekilme fotoğraf.
Hı hı.
İnşallah bir gün gitme fırsatım olur.
Umarım.
Yanımdaki bir isimle, Hüseyin Can Palabıyık'la.
Hı hı.
İlk yarışmacıyla, kendisinin en büyük hayalidir.
Umarım
Onunla beraber gitmek çok isterim oraya.
yani sizin Fiorentina deplasmanınız sizin lig özelinde Avrupa çok zor gözüküyor.
Bir deplasmana gitmemiz şart ya.
Evet.
<laughs>
Evet.
Zor gözüküyor.
Doğru. Özellikle senin kariyerini düşündüğümüzde hocam.
Evet, evet.
Ama
Floransa'yı ben Fatih Terim hocamdan da ayrı bir sempati duyduğum bir şehirdir.
aa, bilirsin.
Fiorentina takımının da aynı şekilde.
Hı hı. Morunu beyazını sever misin?
Morunu beyazına kurban olurum diyorum.
O kadar da yürü be.
O yüzden bir
Helal olsun.
Fatih Terim çok sevmem.
dahaki soruya geçebiliriz.
Hı hı.
Fiorentina'yı istemem. Ama şehir güzel bir şehir ya.
Şehir güzel. Şehire gidilir görülür.
Yani. Bir Leicester olmasa da güzel bir şehir.
Vardy ile çok ayrı düştüğümüz bir konudur.
Gidilir görülür.
Fatih Terim'le konusu.
Hı hı. Valla vardı da ağır basacak.
Ben burada iddialı bir açıklama yapacağım. Abi Fatih Terim hocam hoca değil ya.
Hocam
O kadar.
Değil abi.
ne diyorsun ya? Vardy hocam ne diyorsun ya?
Ben dalacağım.
<laughs>
Olacak şu anda
Şu an Fatih, tüm Galatasaraylılardan tepki çekeceğim yüksek ihtimalle.
Bir sonraki umarım maç Leicester Galatasaray maçı olur.
Islıklanmaya hazır değilim şu an ya.
Okan Buruk gerekli cevabı verecektir.
Evet.
Vardy büyük talihsizliğe uğramıştır bu açıklamasıyla.
Ben
Ben sakat olabilirim o maçta belki ya.
Türkiye'ye çok gelmek istemiyorum.
Evet, evet.
Abi hazırsan bu arada inanılmazdı. 130 puan oldu galiba Taha Kahraman.
Tabii, evet.
130 puanı kaptın, 40 puan nokta atışı. Hazırsan ikinci cevap şıp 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 şey soru ikinci cevap şıp şıp.
Gelsin, gelsin. Yolla gelsin abi.
Geldi bile.
Hmm. Ya
Bilebileceğini düşünüyorum.
Evet.
resmin alt kısmından anladığımız kadarıyla bir deniz var yani herhalde şehirde. Ya da bir nehir.
Hı hı, hı hı.
Ya su var belli ki. Ben burada bir şöyle bir tahmin hakkımı kullanacağım. Çok uzak bir yere gitmeyeceğim. İstanbul demek istiyorum ya.
İstanbul son kararım mı İstanbul var?
Son kararım olabilir. Son kararım.
İstanbul inanılmaz bir nokta atışı hocam.
Yani
Alttaki deniz yorumu çok doğru. Zaten üstte de gökyüzü aynen.
silüet yani.
Çok.
Tabii gökyüzü var.
İstanbul bu arada çok güzel bir şehir tekrardan.
Ya Avrupa'nın en güzel şehridir abi net.
Tabii.
Doğrudur. Avrupa başkenti.
Biraz ihanet etseler de şehre.
Doğru. Ne yazık ki hocam.
Ne yazık ki evet maalesef.
Bu şehir bunu hak etmiyor. Abi 40 puanla aldın.
Doğru, doğru cevap.
170. 170 oldu kasa.
Bravo, tebrik ediyorum.
İnanılmaz gidiyor ya. Hazırsan artık Allah utandırmaz.
Allah utandırmasın. Utandırmasın.
Zannetmiyorum utandıracağını. Hazırsan Avrupa şehirlerinden son görselimiz geliyor artık senin için.
Gönder gelsin.
Geldi bile.
Hmm. Bu biraz zorlayacak gibi sanki.
Bu bir tık zorlayabilir. Bir tık ama yani. O da blur'dan dolayı.
Evet. Yani burada belli ki bir su yok. Çok yeşil bir yermiş gibi bir görüntüsü var.
Vallahi
Bir yeşil Bursa değil tabii ki.
Yeşil Türbe diye <laughs>
Sanki bana böyle Polonya'dan bir yermiş gibi ama Krakow'da değil ya. Emin de olamadım şu an ya. Ben bir cevap hakkı vereyim ya.
ufak, ha tamam. Ufak bir trik de verebilirdim hocam.
Hakkımı kullanayım. İstiyorsan ver. Cevap almaya ver.
Vermemde bir mahsur yoktur diye düşünüyorum. Altta hafif hafif su birikintileri görüyorsun.
Var mı? Hmm.
Hafif hafif görüyorsundur.
Biraz şu an kuzeye gittim hafiften. Adacıklı bir yermiş gibi bir izlenim de var. Ben Stockholm demek istiyorum ya.
<laughs> Gözler bana döndü bir anda. Stockholm son kararım mı abi?
Abi Stockholm son kararım.
Kaç puandı bu adam?
Kaç puan? 160, 190, 210 puan oldu.
Oo. 210 puan.
210 puan.
250 yapalım orayı. Abi inanılmaz gidiyorsun.
Biraz soğuktur.
Avrupa şehirlerini de çok iyi kapattın. İnanılmaz 250 puanla.
Kesinlikle.
Elmander topçudur bu arada ya.
Emander topçudur.
İsveç demişken aklıma ilk gelen isim. Aynı mevkide oynuyoruz aynı zamanda.
Avrupa şehirlerinde
Doğru. Seversin de herhalde.
Severim severim.
Avrupa şehirlerinde 3'te 3.
3'te 3.
Bravo, tebrik ediyorum. Vardy.
Sana kahramandan özel bir tebrik aldım.
Teşekkür ederim Tacım.
Bu adam Türkiye'nin geleceğidir aynı zamanda.
Doğru. Doğru.
Vardı öyle bilirim sana.
Avrupa Ligi maçlarından Avrupa'yı iyi tanıdığını düşünüyorum. Takımının Avrupa
Ya az deplasmana gitmedik şimdi yani. Hani
Ben bu programa özel atlas açıp çalıştığını düşünüyorum. <laughs>
o da olabilir.
ben hiç Atlas falan açmadım.
O da ihtimal dahilinde.
Hürriyet gazetesini dağıttı Atlas.
Hiç <laughs> hiç çalışmadım da.
<laughs> Allah Allah, çok enteresan.
Çok enteresan.
<laughs>
Tamamen gittim deplasmanlardan aklımda kalan.
Buradan Vardy'nin genel kültürünün de
Yusuf Hocam, elinde iki tane kategori kaldı. 250 puandasın. 250 puan dedik sana ama ufak bir
Buyurun hocam. Yanlış mı? Moderasyon hatası.
moderasyon hatası. 40 puanını siliyoruz.
burada anlaşmaz.
Sıkıntı yok.
Silme gibi düşünme.
Sıkıntı yok.
Yanlış hesaplamışız.
<laughs> Ben hakkım olanı aldım şu an.
250 değil 210 puanlısın. Doğrudur.
Doğru.
210 puanı aldım. Hangi kategori? NBA Premier Lig.
Ben bizim ligi sona bırakacağım ve NBA almak istiyorum ya.
NBA.com senin için geliyor.
Tap
NBA takip eder miyiz?
Çok sıkı.
Yakın zaten.
Evet.
Yakınsınız siz ona. İlk sorunuz geliyor.
Gelsin.
Geldi bile.
Şimdi kırmızı bir forma olduğuna göre belli başlı takımlar elenecek burada. Ve bu forma sanki Miami'nin formasıymış gibi geldi bana. Şu oğlum takımın forması.
Miami'yi desteklersin.
Toronto, Miami arasında gidip geliyorum şu an ya. Başka kırmızı formalı bir takım kim var? Portland var. Ama çok Miami formasıymış gibi.
Çok kuzeye gitme.
Miami gibi bence de. Beyaz bir oyuncu. Yani güncel mi sorduğunuz yoksa geçmişe mi gitmeliyim onu bilmiyorum.
Kategori NBA.
Yani şimdi Tyler Herro var, Max Strus var beyazlardan. Duncan Robinson var. Ben bir ara bir Jason Capano'ya gittim, bilir misin bilmiyorum ama.
Bilirim ama bence o tahmini yapma.
Jason Capano yapmayayım. Daha güncele geleyim gibi sanki ya.
Çok da güncele gelme hadi.
Hı.
Ama bir tahmin yap.
Sallama bir cevap vereceğim tamamen.
Gelsin.
Ömer Faruk Yurtseven.
Değil hocam.
Değil mi?
Değil, güzel oldu.
Değil hocam. 40 puanı eledin. İkinci görselin geliyor.
Gelsin.
Geldi bile.
<laughs> Hiçbir şey değişmemesi peki yani.
Evet, hiçbir şey değişmeyen bir görselle karşına çıktı.
Değişmedi evet. Hani en azından bir numarasını falan bile bir görebilsem o da yok evet.
<laughs> O da yok.
Şu an Miami'de değilmiş gibi hissettim ya. Sanki böyle bir kollarında dövme ya da sol kolda böyle bir mavilik var. Orada bir sleeve tarzı bir şey mi var acaba ya? Şu an ben biraz daha geri gideceğim galiba. 2006 senesine. White Chocolate, Jason Williams diye isim geldi ama.
Emin misin?
Değilim. Ama gerçekten hiçbir şey de çıkartamıyorum şu an ya.
Kitleyelim mi?
Kitleyelim ya.
Ne yazık ki yanlış yaptı hocam.
Değil değil mi?
Bir sonraki görsel senin için geliyor. Ama doğru sulardasın.
Hmm.
Bu biraz
Artık.
Andersen ama ismi şu an aklıma gelmedi.
lakabını da bilirsin.
Angry yok. Bird'lü bir şeydi ama Angry Bird müydü ya?
<laughs> Angry Bird.
Aa, evet.
Yok, Angry Bird değildi ya.
Bird vardı. Filmi de çekildi.
Bird var da
<laughs> Emma Stone çok severim.
Anderson Anderson da
Doğru Anderson.
Anderson kabul olur mu?
Valla Anderson ve Bird dedi. Kabul edelim mi?
Chris Anderson. Evet.
Aynen öyle. Birdman'di. Doğru hocam.
Birdman ben doğru evet. Doğru, film de aklıma gelmedi ya.
20 puanı kaptın. Doğru. 20 puanı kaptın hocam.
20 puan aldı ve
Evet, ama dövmeli olduğu çıkarımını yaptım en azından ya.
Evet. Arkada Shane Bediye.
Şemberiye var evet.
Hazırsan geliyor hocam.
Gelsin.
Geldi.
Hmm.
Doğru fotoğrafı mı görüyoruz?
Şu an sadece iki takım bu renk paletini kullanıyor zamanında.
Hazırlarken biz de onu düşürdük.
Biri Dallas, biri Orlando bence.
Hmm.
Ve sanki tek haneli bir forma numarası giyiyormuş gibi gözüküyor. Ben bir tahminde bulunmak istiyorum. Rashard Lewis midir ya?
Rashard Lewis değildir hocam.
Değil mi?
30 puana geldin. Forma numarası belki bir tık yaklaşmıştır.
Hmm.
Geldi.
Tamam. Oklahoma da olabilir ya şu an. Ve sanki biraz sakalları da var gibi. Öyle geldi ama şu an kafam biraz James Harden'a gitmede değil.
Konuşuyor.
Bu tahminimde ben James Harden kullanmak istiyorum. Oklahoma zamanı, başlangıç zamanları.
Oklahoma zamanı James Harden değildi hocam ne yazık ki.
Değil mi?
20 puanlık görselin açılıyor hazırsan.
Serge Ibaka galiba evet.
Fena sularda yüzmüyorsun.
Öbür cevabım da Serge Ibaka olacak.
Benim ipucumda boksördür diyecektim zaten.
Boksör.
Hocam 20 puanı aldın.
puan aldı.
20 puan aldın. Kaç oldu bu adam?
250 puana geldi.
250 puana ulaştın.
Yalnız bu arada Rashard Lewis de 9 giyiyordu.
Evet dedim ya <laughs> forma numarası çok uzak değil.
Ben o yüzden forma numarasından evet. Şu an NBA'de rezil olmam.
Hazırsan geliyor. Abi geldi.
Siyah, kırmızı, beyaz renk tonlarını kullanan Portland şu an
Çok iyi, çok iyi yerden başladın.
Güzel bir tahmin şekli.
aklıma geldi. Acaba şu an Brandon Roy mu, Greg Oden mı? Yoksa Damian Lillard falan da olabilir belki ama şu anki görüntüden hiçbir şey anlaşılmıyor yani.
Doğru sulardasın onu söyleyeyim ben sana. Hı hı.
Tamamen sallamam gerekiyor.
Sanki ama sol koluna da bir sleeve takıyormuş gibi geldi bana.
Sol kolunu gördün mü ki?
Yani sanki sol kısımda
<laughs>
<laughs> Sol kolu
yani hani bir
Ben tam onu düşünüyordum.
görmek biraz güç.
Nereye takıyorsun?
ya kol görmüyorum ama orada bir beyazlık olduğu için <laughs> sanki beyaz bir sleeve takıyormuş gibi duruyor. Ben tahminimi Brandon Roy olarak kullanmak istiyorum ya.
Portland efsanesi diye tabir edilir bir dönem.
Evet.
Ne yazık ki yanlıştı hocam.
Yanlış cevap.
Ne yazık ki yanlıştı.
Yanlış maalesef.
Bir sonraki görsel geldi.
Set story ya. Hmm.
Burada ama acayip bir geçiş var sanırım yani.
Acayip bir geçiş mi diyorsun?
Biraz bir iyileşme var.
Var, var.
Tabii.
Evet ama
Kollar mollar daha açık bence şu an.
evet galiba sleeve yokmuş kollarda da.
En azından
Yok.
Evet,
kolları var.
<laughs>
evet.
Doğru.
Evet, şu anda kollar var.
Ten rengi biraz daha belirleyici olabilir.
Evet, evet. Greg Oden dolaşıyor şu an kafamda ama
Bir de bir şey kitleyelim.
Greg Oden diyorum kitle ya.
Kitlendi.
Kitlendi.
Hocam 30 puanı aldın. Greg Oden da doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Şu an kendisi ne yazık ki basketbol oynamıyor.
Yani şu an akıbeti nedir bilmiyorum ama.
Çok kötü görüntüleri var. <laughs> Çok kötü görüntüleri Twitter'da 4-5 senedir dolaşıyor.
Hmm.
Aynı görüntüler. Evet.
Ne gibi görüntüler hocam?
Kaç puan oldu?
280 puan.
Abi sokak ortasında bir tane kadın sen basket mi oynuyorsun? Bilirsin belki.
Hı hı.
Amerika'da görüyor basket mi oynuyorsun diyor Greg Oden'a. O da görüyor böyle bir şey yapıyor. Böyle çok mahcup gözleri biraz doluyor gibi. Çok etkileyici görüntülerdi benim için.
Hı.
Hey, do you play basketball?
I used to.
Oh, you used to, I could beat you. <laughs>
Ha,
Ben bir Delonte West'in
Telif yemezsek koyarım.
maalesef.
<laughs> LeBron James'le
<laughs> şeylerini biliyorum da <laughs> skandalları biraz fazladır.
<laughs> doğru. Abi 280.
280 puan.
280 puan aldın hocam.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Yani en kötü performansımı NBA'de özellikle 15 yıldır takip ettim.
NBA'de biraz gurme sormuşuz.
Evet, gurme sormuşsunuz.
Daha doğrusu biraz topu kendime alayım.
Ya oyuncular var bende ama
Topu kendime alayım biraz.
Sorular sanki diğer yarışmacılara göre.
biraz sanki bildiğimi düşünerek böyle acımasız davranmışsın gibi
Aynen. Evet.
Evet biraz öyle olmuş gibi ben de şimdi fark ediyorum onu ne yazık ki.
geldi bir tık ama evet.
Biraz daha keyifli, ikonik olsun dedim ama helal et hocam hakkını.
Neyse canı sağ olsun hocam ya. Sıkıntı yok. Ama hepsi evet ikonik hocam. Helal olsun.
<laughs> Böyle bir yarışma daha yok zaten.
Evet.
Şimdi yeni kategori ve son kategori.
Son kategori artık.
Premier Lig. <laughs> Takip eder misin?
Yani <laughs>
Takip edelim.
Oynar mıyız?
oynarım sanki ama evet. Takip ederim ya. Kendi maçlarım haricinde de çok takip ettiğim olur yani.
Kendi maçları zaten antrenmanda izliyorsundur
Yani
Tabii.
diye tahmin ediyorum. İlk görselin geliyor.
Yakından.
gelsin.
Geldi.
Hmm.
Yakından tanıdığı bir.
İşte Leicester'dan mı diyeceğim ama ben Leicester'da hiç böyle piksel piksel bir futbolcu görmedim daha önce.
Yani yakından derken? Oldu sıra ben de görmedim
Bilmiyorum.
Yani ben yakınlaştığını biliyorum çok.
piksel piksel.
Çoğu maçta
Yakınlaşmış olabilir.
Hmm.
Evet, o yüzden sordum yakından derken de.
yakınlaştığını. Evet.
Sanki formadan böyle bir Chelsea, Everton ya zaten mavi formalı takımlara gidiyor kafada. Ama böyle logo kısmında da sanki çok böyle bir Chelsea havası yokmuş gibi geldi bana. Mavi formalı başka hangi takımlar var? Brighton var. Chelsea var.
Aslında bu görselde ufak bir tricky yer kalmış.
Bayağı da takım var aslında ama.
Tabii canım aynen.
Ben bir cevap sallayacağım ya. Gerçekten hiçbir şey çıkartamıyorum şu an.
Gelsin.
Thiago Silva dedim abi.
<laughs> Thiago Silva hocam ne yazık ki yanlış yaptı.
Çok saçma bir cevap oldu galiba ama evet.
Hemen 30 puanlık ikinci görsel geliyor. Geldi bile.
Hmm.
Logo biraz daha 9 piksel haline geldi.
Logo şey İsviçre mi acaba?
<laughs>
<laughs> Everton mı acaba ya? Gerçekten hiçbir şey canlanmıyor şu an gözümde. Yani lanet ederek bir cevap vermek istiyorum ya.
İpucu vermemi ister misiniz?
Ben bir verebilirim isterseniz.
Buyurun lütfen.
Arka plandaki
Ha, biz de demin onu konuştuk.
Evet, onu konuştuk ama.
seyircilere bir bakabilirsek
Seyircilere biraz odaklanırsak oradan belki bir takım.
Hmm.
çıkarım yapabiliriz.
Aynen öyle.
Yani of arka taraftan baktığımızda City yani ister istemez akla
Renklere.
Doğrudur.
geliyor.
Doğru bir yaklaşım.
Ama City'nin böyle bir forması var mıydı hiç?
Düşün hocam, orayı sen mukayese et.
Ya ben böyle bir formayla çıkmadım maça daha önce.
Deplasman takımı da olabilir. City stadında deplasman takımı da olabilir.
Valla mukayese etsin bak. Diyor ki güzel bir yerden yakaladı. Sizin böyle bir forması var mı?
Forvet oyuncususun.
Bu adam dedi ki sana yakın bir isim.
Ha tamam.
Yani bir de City'nin
Tamam daha da söylememize gerek yok ya.
Daha da <laughs> Aa işte.
Çok gol atmışım vardır kendisine.
Conor McGregor neydi lan? <laughs> Şey, Bursaspor.
<laughs> Şey Alisson yok şaka tabii ki.
<laughs> Ederson doğru cevaptı hocam.
Ederson kendisi. Evet.
30 puanı aldın. Buradan cebine koydun şıp şıp şıp.
Teşekkür ederim.
310 puan aldı.
310 puanı aldın.
Scott Carson.
Ha, Scott Carson.
Scott Carson ya evet.
Conor McGregor boksör müydü?
Buradan selam olsun Berkay'a da.
Berkay Köse'ye selam olsun.
Koyu Bursasporludur kendisi.
Hazırsan. Koy Bursaspor'dur. Hazırsan geliyor hocam.
Hmm.
Geldi bile şıp şap.
Kendisi bir hoca belli ki. Şöyle falan da yapmış.
Burada bir şey diyemiyoruz.
Pepe gitti ama şimdi şöyle bir mantık vardır hocam.
Hı hı.
Aynı takımdan iki soru arka arkaya gelmez gibi bir aynı şık gelmez derler ya.
Aa, Sayın Jamie Vardy, ben şunu sormak isterim.
Onun gibi
Evet.
Hocam YGS'ye girdin mi? <laughs> Çok güzel bir mantık çünkü.
<laughs> İngiltere'de çok benzerine girmişim vardı
Yani
<laughs> Doğru.
zamanında. Kazanamadım. Sonra zaten biliyorsunuz ki işçi falan yani işte hikayem biraz çok biliyorsunuz.
Doğru, oradan oraya. Nereden nereye?
nereden nereye? İnanılmaz bir hikaye.
Bana çok David Moyes'u anımsattı ya.
İnanılmaz bir hikaye. Kitleyelim mi? Kilit yapayım mı bunu?
Ya başka bir kişi canlanmadı. Dediğim gibi ya böyle beyaz saç sarışın ya da kel falan gibi bir vibe var ama tam kitleyebilirsin ya David Moyes diyorum ben.
David Moyes'u kitledim. İlk tahminin yanlıştı hocam.
Kitledim mi? Yanlış mı?
Ama yakın sulardasın.
Hmm.
Geldi.
Çok da bir şey açılmadı ama
<laughs> İşte 3 yarışmada da bunu duyduk.
yani evet.
Format mı?
<laughs> Doğru.
Acımasız bir format ya.
En azından yüz hatları birazcık belirgin.
Öyle mi diyorsun?
Acaba Tottenham mı?
Daha kare yüzlü bir mi?
<laughs> Karayı.
Tottenham gibi geldi ama işte Conte'ye de benzemiyor ya. Arkada bir Nike logosu görüyorum sanki ama. Hiç Conte'ye de benzetemedim ya. Ben bir cevap sallayayım ya.
<laughs> Gelsin.
Sallıyorum abi.
Gelsin hocam.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola ne yazık ki evet değildi hocam.
Değil tabii ki.
İki takım <laughs> arka arkaya gelmedi.
<laughs> Evet.
Evet, üçüncü görsel geliyor. Bu görselde ben birine çok benzettim de aklına kim geldi?
Kanka, galiba kendisi antrenör değil. Şu an çok Harry Kane'e benzettim ya.
<laughs> Ben de hocam Kasper Schmeichel'a benzettim. Fotoğrafları da biz hazırladık ama. Bu arada
Aşırı, aşırı derecede bir Kane'e benzerliği var bu arada.
ipucudur, antrenördür kendisi.
Antrenör mü?
Hocadır.
Chelsea'nin hocası mı acaba ya?
Şu an Chelsea'nin hocasının ismi de aklıma gelmiyor.
Lig takımının hocasını nasıl bilmez ya?
Eleştiri geldi galiba şu an sanırım.
Eleştiri olarak algıla. Doğru sulardasın.
Yoksa işine doğru bir şekilde odaklanmıyor mu?
Doğru. Ama bu adamın işi futbol oynamak.
Ya ben antrenör mü ezberleyeceğim abi yoksa hocamın verdiği taktikleri mi ezberleyeceğim orada?
Buradan kariyerine hoca olarak devam etmeyeceğini mi çıkaracağız acaba?
Ben Nosab'a geri döneceğim diyorum.
Of be.
Siz hala <laughs> antrenörlükten bahsediyorsunuz.
İnanılmaz. <laughs> Doğru gerçi, adam açıkladı bunu.
Doğru, evet.
Ben
Burada bir
Doğru.
işine devam.
Doğru.
Ya Chelsea'nin yeni antrenörü de şu an ismi aklıma gelmedi ya.
İsimle ilgili ufak ipuçları verebiliriz. Bu adamın soy ismi. Soy ismi çok...
Tam geldi.
Hı, tamam.
Hiç söylemeye gerek yok.
İsim de çünkü
Geldi geldi. Graham Potter.
<laughs> doğrudur.
Evet.
Doğrudur. Graham Potter'ı aldık, kabul ettik. 20 puan.
Aa, yalnız Brighton'da çok iyiydi kendisi ama
Selam selam devam.
Brighton'da çok iyiydi gerçekten.
Chelsea'de çok iyi gitmiyor bu aralar.
Chelsea şu an istediğini yapamıyor gibi.
Evet.
Chelsea'nin bence genel olarak yani aynen.
Biraz fazla kalabalık da kadro ya. Çok hoca öyle bir kadro bırakıldı ki sanki böyle
Futbol mantalitesi bence
Enkaz mı?
evet. Ya enkaz gibi değil ama çok karman çorman bir kadro bırakıldı.
enkaz aynen. Kesinlikle.
Onu toparlaması biraz
Yani anladım. Bu kadroyla bir şey yapamazsa top onun başına patlayacak ama aslında kadroyu yönetmek çok
patlayacak evet.
Evet.
Evet. Zor bir kadro
Çok zor bir kadro.
imkansız diyorsunuz.
bence.
Hocam hazırsan son soru geliyor.
Son sorum. Değil mi?
Kaç oldu?
20 puan almıştık. 330 puan şu anda.
330 puan.
Ben burada aklıma tek bir cevap geldi fotoğrafı gördüğümde. Yani tek atabilirim gibi geldi şu an bilmiyorum ama. Awoniyi olabilir mi acaba? Nottingham Forest formasına çok benzettim şu an.
Ciddiyim mi?
Kitleyebilirsin.
Hocam ne yazık ki yanlış cevap.
Ama takım doğru gibi öyle hissettim şu an.
Bilemeyiz.
Ne algıladıysan.
Yani ne gördüyse.
Ne algıladıysan o.
Tamam, bir sonraki fotoğraf gelsin ya.
Gelsin bir sonraki fotoğraf. Yine bir şeyin değişmediği bir fotoğraf.
Evet.
<laughs>
Yani şu an yine iki cevapta kaldım şu an. Brennan Johnson'la Jesse Lingard arasında kaldım ama çok Nottingham olduğunu emin gibiyim ya.
Onun ipucunu verelim, Nottingham Forest.
Evet. Tamam, sallıyorum. Jesse Lingard diyorum ya.
Jesse Lingard doğru cevaptı. Şıp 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 şıp
Doğru cevap değil mi?
Bravo.
şıp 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 şıp.
Kendisini draft etmiştim bu sene ama beklediğim performansı alamadım ya maalesef.
<laughs> Hocam
Ya bir alkış hak etti bence.
Bir alkış alınsın bana.
Bir alkışı. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Jamie Vardy kalkmış gelmiş buraya, alkışlamayacağız değil mi?
Yani şu emeğimi bile alkışlanmaya.
Yani doğru.
Yani kesinlikle.
Kaç puan oldu Jamie Vardy Yusuf Bıyık?
Sonuç olarak 360 puan.
360 puana ulaştın hocam.
Ve şu an önceki yarışmacılar Raşit Bey galiba 420 puan almıştı.
420 idi. Hüseyin hocamın kaç olduğunu ben çok hatırlayamadım.
340 40 puanla.
340 puandaymış kendisi.
340 puan. O zaman ikinciliğe yerleştim.
İkinciliğe yerleştin.
İkinciliğe yerleşti.
Neler hissediyorsun hocam?
Hocam güzel bir format. Biraz gerici. Ve ilk fotoğrafla ikinci fotoğraf arasında çok bir şey değişmiyor. Ona da bir sonraki yarışmacılara söyleyeyim.
Değişmiyor. Değişmiyor evet.
Yani orada sallaman gerekiyor biraz canlanmıyorsa.
Hı.
Ama güzel ya. Zevkliydi. Zevk aldım gayet.
Abi çok teşekkürler. Şakası bir yana, işin şakası bir yana tabii ki.
Abi ben teşekkür ederim. Ben bir selam... Geçen videoda selam göndermeyi unuttum ben.
Evet.
Geçen videoda gelmiştim ama antrenmandan gelmemiştim o zaman.
Hı hı. Buradan ben önce senin adına başlayayım. Leicester ailesine selamlar. Lütfen.
Aleykümselam.
<laughs> Jamie Vardy.
<laughs> Aynı zamanda din de değiştirdim bu arada.
<laughs> Helal olsun be.
<laughs>
Bravo.
Ben buradan anneme, babama, ablama, ablamın eşi Murat abiye selam göndermek istiyorum.
Türk halkı senin.
Çok selamlar.
Aynı zamanda Göktuğ kardeşime de geçen videoda selam göndermedim. Ona da selam göndermek istiyorum. Kendisini çok seviyorum. İş yerinden Gökçe, Gülay, Sevde, Gaye, o dörtlüye de selam göndermek istiyorum şu an.
Buyurun, ben araya girdim. Sizin ekipte G ile başlayan 3 tane isim olması da.
Bizim ekip. Evet, evet. Kendilerini çok seviyorum. Çok iyi arkadaşlarımdır gerçekten.
Abi herkese selam olsun.
Onlara çok selamlar.
Eklemek istediğim birileri var mı?
Yani şu an aklıma başka kimse gelmedi ya.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim abi.
İngiltere'den bizi izleyenler varsa please subscribe me.
Alta bir lütfen çevirme koyabilirsen. Alt yazı gibi böyle bir ya da seslendirme de yapabilirsin.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Hangisi daha rahatına geliyorsa.
Hiçbiri atma gelmeyecek.
Gelmiyor. Yapmayacaksın galiba değil mi?
<laughs> Yapmayacağım büyük bir ihtimal.
Tamam.
Abi teşekkürler. Abone olmayı unutmasınlar.
Abone olmayı unutmasınlar.
Beğenmeyi unutmasınlar.
Like atmayı da unutmasınlar tabii ki.
Tabii ki yorum.
Like diyorum, beğenme değil.
Bizde yarışsınlar, kendileri de kaç puan aldığını yazabilirler.
Yazsınlar evet.
Biz özel teşekkür ediyoruz. Ekiplerimiz seni tekrar İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na bırakacak.
Ben teşekkür ederim. Limanda bırakacaklar mı? Ya ben böyle bir hizmet görmedim ya.
Ama öncesinde bir kestane şekeri.
Kesen şekeri güzel, güzel.
<laughs> Evet, tabii buradan alınacak. Güzel, güzel.
Kesen şekeri güzel.
İskender kebap.
Güzel, good.
Uludağ'a çıkmış mı peki? Kayak.
Sorsana oğlum, bana ne sorun?
Kayak yaptınız mı?
Kayak yapamadım ya. Michael Schumacher'dan travma kaldı bende. Sporcuyum ya şimdi.
Schumacher.
Hani ekstra bir sakatlık falan çıkmasın o yüzden.
Doğru. Kayak yapmaya gerek yok. Bulaşma.
Gerek yok, evet evet.
Sen oyuncusun aktif olarak. Sakatlanma kallar.
Yalnız ben böyle insanlık halinin böyle hizmetleri olduğunu bilmiyordum ya.
Ama artık bence
Böyle bir kanalız.
İnanılmaz hizmetler abi.
Sayın Jamie Vardy.
Gerçekten.
futbolu bırakmanın da vakti gelmedi mi?
Neler diyor?
Ya bu nasıl bir terbiyesizlik ya.
Bu böyle bir şey olamaz. Keseceğim ben burayı.
Kes kes.
<laughs> Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Ben tekrardan çok teşekkür ederim abi.
Biz daha çok teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı da unutmasınlar.
Beğenmeyi.
Bence bu kanal çok daha güzel yerlere gelmeyi hak ediyor.
Kesinlikle.
Of be, neler diyor Jamie Vardy.
Kesinlikle.
Herkes takip etsin.
O zaman görüşmek üzere.
Sevgilerimi gönderiyorum herkese. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.